Arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Makyaj videosuyla geldik biz.
Evet, bir de köpeğimiz var.
Köpüş de burada. Zümrüt istedi ki anne bana makyaj yap, bunu da arkadaşlarımla paylaş dedi. O zaman başlayalım.
Yüzden başlayalım ilk önce.
Rujdan başlayalım, tamam.
Evet, sonra da fazla, sonra da eyeliner'da, sonra da bundan.
Ay. Leyla da istiyor. Cıs o cıs.
Ama
Açıp geliyorum.
tamam.
Evet, Zümrüt sağ olsun benim rujumu bu hale sokmuş olsun. Hadi başlayalım. Ay.
Hadi başla anne.
Getir bakalım. Kapat e, ağzını anneciğim. Böyle. Tamam.
Dur ben kapatayım.
Budur anneciğim.
Anne!
<gasps> Kız. Evet, sıra eyeliner. Daha dur anneciğim. Hı.
Yuvarlak yaptım arkadaşlar.
Kapat gözünü.
Biz yapamıyoruz senden.
Sus kız, kapat gözünü. Hayır anneciğim, bana döner misin? Kapat gözünü. Tatlım kapat. Sıkma gözünü. Normal kapat. Bırak şey Leyla'ya. Hayır hayır olmaz Leyla.
Ne?
Ama ben yapamıyorum böyle. Dur.
<laughs>
Diğerine.
Anne.
Anneciğim o açılmaz o cız. Aa.
Ne? Yuvarlak yapıyorum.
Bu şartlar altında böyle. Tamam.
Ne? Ah, ben kapatayım mı ben?
Bunu da kapatalım. Kapatsan ver anneciğim onu. Tut bakalım.
Bunu yapıyorum da ben.
Tamam, rimeli de tut.
Dur.
Altını tut anneciğim.
Bak açtım. <laughs>
Aç bakalım. Ver bakayım.
Ben biliyorum ama.
Tamam.
Anne sen çok güzel yap.
Tamam. Leyla. Elleme.
Çok güzel yapıyor anne sen.
Ay yerim senin gözlerini.
Evet.
Heh. Ama makyajsız daha güzelsiniz siz arkadaşlar. Biz şimdi öyle eğlencesine çektik değil mi Zümrüt?
Evet, sıra farla.
Annenizden gizli sakın makyaj aletini alıp yapmayın. Annenize söyleyin, böyle ufacık minicik yapabiliriz.
Evet, ben annemden izin alıp yaptım. Ben annemden video çekerim diye yaptım. Siz sakın annenizden gizlice almayın. İzin alarak izin alın. Tamam mı arkadaşlar?
Evet, aynen öyle.
O ben yapacağım.
Bir saniye çocuklar, bir saniye. Dur Leyla. Leyla'ya şunları verelim. Al bakalım. Heh. Anneciğim hangi renk? Bu. Tamam.
Az önce arkadaşlar Leyla bunu dökmüştü.
Anneciğim olmaz. Evet o döküldü. Kapat gözünü anneciğim.
Bunun arasını yaparım ama. Bunun arasını da yaparım.
Burnu ama bu olmaz ki.
Olur.
Kapat.
Par parlıyor mu?
Parlıyor tabii ki. Kapat şöyle gözlerini. Aç şimdi. Şuranı sileceğim. Dur anneciğim. Hı. Tamam. Neresini, hangisini yapalım?
Bunu yap. Ay.
Onu yaptım. Burnuna mı yapacaksın?
Bunu mu?
Ha, yap değdir hadi. Ay Allah'ım, arasını da öğrenmiş. Sen nereden biliyorsun bunları? Tamam. Oo, hayır çok oldu. Tamam tamam tamam. Hey tamam. Tatlım tamam. Bakalım şimdi sana. <gasps> Şu güzel gözlerini yerim. Elimde batmış.
Bakayım.
<gasps> Çok tatlı oldu. Abla bu ne? <laughs> Leyla da şaşırdı. Yerim sizi yer. O zaman arkadaşlarına bay bay yapalım. Makyaj videomuz bitti.
Like atmayı,
Zile basmayı
hayır, zile basmayı, like atmayı, abone olmayı, like atmayı unutmayın.
ve abone olmayı.
Bye bye.
Görüşürüz arkadaşlar.
Ciao.